Evet arkadaşlar ee, çaresizlik çok kötü diyoruz ya, bakın kelebek geldi elime kondu. Şirin abi içemiyor, koluma dök. Nasıl? Yani, Yaklaş biraz Yani yangın bölgesindeyiz, kelebek geldi elime kondu. Bakın arkadaşlar, hayvanın nasıl su içtiğine bakın, yani Allah'ım sen nelere kadirsin ya. Sen beni çeksene şöyle bir, evet, evet. kelebekle beraber. Şu elinde tut, tut, sen şartını. kendi şey yap. Ayaklarını, kanatlarını ıslamadan. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi nasıl su içiyor? Yani su içiyor arkadaşlar ya. Kıyamam o yangın doğal arasında. Geldi, abi de su veriyoruz. İçiyor da baba su içiyor. İçiyor abi içiyor, o şeyle içiyor. Al, su. bir sürü çiğ. Gördün mü nasıl içiyor bak bak bak. Şöyle biraz güneşe gelsin yanmış daha Yanmış abi yanmış yanmış. Hala yanmış, içiyor, yanmış, içiyor ya. Yanmış hala içiyor abi. Hala içiyor. Kapalı doldursan olur. İçmiyor yapacak, kapak doldurmuyor. Olmaz, olmaz, olmaz i̇çmiyor yani evet. mu? Kapak içmiyor yapacağım. abi. Doldurma abi. Dur bakayım. Benim elimden içer İnşallah. Az şey yapalım. Kaldırmış, az kaldırmışsın onu. Yüksek geliyor. Zaten da senin. He? Aa, yavrum Heh. benim. Yeter ki deliği bulsun. Aynen buldu, vallahi tamam, buldu. Tamam yavrum. Vallahi buldu. Bu var <laughs> kaymış. Bana göreymiş işte. tabii. Tamam videoyu kapat, fotoğraf çek